يا شبابا قد أنابا وإلى الله استجابا، إن من يرجو الثواب لا يبالي بالصعاب. في سبيل الله نمضي نبتغي رفع اللواء، فليعد للدين ما.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا.
Allah Azze ve Celle neden son peygamberini ehli kitabın içinden göndermedi? Daha kültürlü olan Bizans'tan göndermedi. Daha kültürlü olan İran'dan göndermedi de Arabistan'dan çıkardı. İki dağın arasından çıktı Hazreti Muhammed. Cahillerin arasından çıktı Allah Resulü sallallahu teala aleyhi ve sellem. Çünkü evet Arap cahildi ama mertti. Dava adamı olacak olan toplumların mertliğini muhafaza etmesi lazımdı. Dava adamı olacak olan insanların kendisine sığınanları koruyacak bir karaktere sahip olması lazımdı. Dava adamı olacak olan insanlar inandıkları zaman dönmeyecek olan insanlar olmalıydılar. Onun için Allah Azze ve Celle özgür olan Arap toplumundan çıkardı son peygamberini. Özgürlüğe alışmış olmayan, esarete alışmış olan milletlerin yeryüzünde lider milletler olmaları mümkün değildir. İnkılaplar gerçekleştirmeleri mümkün değildir. Onun için Allah Azze ve Celle Efendimiz'i oradan çıkartıyordu.
Öncü nesil öyle bir nesildir ki rüzgarın çıkmasını bekleyen yelkenli gemi gibi değildir. Onlar daima hareket halinde olan vapur gibidirler. Onlar daima hareket halindedirler. Rüzgar esse de giderler, esmese de giderler. Hatta rüzgara karşı da giderler. Onlar okyanusun ortasındaki hedeflerine doğru gidecekler. Onlar dev dalgalara karşı da giderler. Onlar rahat günlerin adamları değildirler. Onlar işler tıkırındayken, işler güzel giderken hareketin içinde yer alan, sonra işler bozulduğu zaman da bir kenara çekilip seyirci olan değildirler.
Bir nesil uyanıyor, bir nesil şahlanıyor. Hizmete düşkün, çileyle pişkin, zora alışkın öncü onlar. Hizmete düşkün, çileyle pişkin, zora alışkın öncü onlar. İnsanlık için rahmet kaynağı, özlenen umut onlar.
Gönder Allah'ım öncü nesili, asrın ilacı onlar. Zulmü deviren, özgürlük veren, başların tacı onlar.
Gönder Allah'ım öncü nesili, asrın ilacı onlar.
Dava adamı ile hizmet adamı arasında fark var. Hizmet adamı Mesela diyelim ki talebelere bir yurt yapılacak, bir vakıf kurulacak. Ne bileyim ben, talebelere işte erzak lazım, halı lazım, kilim lazım. Elhasılı kelam bu tür işleri yapan insanlar. Dava adamı ise gemisini yakmış adamdır. Hizmet adamı gemisini yakmamıştır. Bir yere kadar hizmet yapar. Onun yapacağının bir sınırı vardır yani. Şuraya kadar. Ondan sonrası yok. Dava adamının sınırı yoktur. Dava adamı sınırsızdır. Neyi varsa hepsini ortaya koyabilecek adamdır. Dava adamı olabilen dava adamı olsun. Çünkü ondan daha büyük şeref yok.
Resulün muştusu öncü nesil, geliyor müminler haberdar olsun. Geliyor müminler haberdar olsun. Allah'ın hükmünü yeniden hakim
kılacak dünyaya müjdeler olsun. Kılacak dünyaya müjdeler olsun.
Hak'ta sebat eden tavizden uzak, bir nesil geliyor mübarek olsun. Bir nesil geliyor mübarek olsun. Bu neslin eliyle beklenen şafak,
doğacak dünyaya müjdeler olsun. Doğacak dünyaya müjdeler olsun. Kur'an'ı sünneti çağına sunup, Kur'an'ı sünneti çağına sunup, muzaffer edecek hakkın nurunu, muzaffer edecek hakkın nurunu.
Yeryüzünde Müslümanlar zayıf durumdayken herkes bu yemini yapmak zorundadır. Müminler yeryüzünde zayıf iken Allah bu milleti, bu ümmeti yeryüzünde hakim millet olsun diye yarattı. Mahkum oldular, aziz olsunlar diye yarattı, zelil oldular. Bu ümmeti bu durumdan yeniden kurtarmak zorundayız. Yeniden yemin etmek zorundasınız. Herkes bu yemin yapmak zorunda. Ya Rabbi bu davadan dönmeyeceğime diye, ölünceye kadar devam edeceğime diye, kenarda seyirci kalmayacağıma diye. Herkes kendi davası için çalışır. Mümin Allah yolunda, kafir şeytan yolunda.
Hak'ta sebat eden tavizden uzak, bir nesil geliyor mübarek olsun. Bir nesil geliyor mübarek olsun. Bu neslin eliyle beklenen şafak,
doğacak dünyaya müjdeler olsun.